İş Bankası mobil uygulama üzerinden hesap hareketleri görüntüleme nasıl yapılabilir? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana ekranda bulunan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra hesaplar butonu ve sonrasında hesaplarım butonuna tıklayın. Gelen ekranda size ait hesaplar listelenecektir. Burada görüntüleme ya da işlem yapmak istediğiniz hesabın üzerine bir defa tıklayın. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınızda burada hesap geçmişi, yapılan tüm işlemleri bu sayfada görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz sayfanın sağ üst köşede yer alan ikondan tarih belirleyebilir. Burada son bir hafta, bir ay veya son bir yıldaki tüm görüntülemeleri burada filtreleyebilirsiniz. Ya da ekranda mektup simgesine tıklayarak buradan Excel veya PDF olarak herhangi bir e-mail adresine e-posta şeklinde gönderme işlemi yapabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.